Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur ve inşallah fazla Şeyh Muhammed Azim Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillah tatmainnul kulub. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Kalplerin itminan bulması, huzur bulması Allah'ın zikriyle olur. Allah'ın zikri, Allah'ı daima hatırlamak, önünde olmak, beni, benimle beraber de deyip odur zikir. Kalpteki zikir bu. Kalpler ancak böyle rahat olur. Allah'tan uzaklaştıkça itminan kalmaz, huzur kalmaz, hiçbir şey, iyilik kalmaz. Huzur için daima Allah'ın zikri kalbinde olacak, lisan, dilinde olacak, her e, azanda olması lazım ki ne kadar daha fazla azanda olursa o kadar fazla e, huzur bulmuş olsun, itminan bulmuş olursun. Bu dünyanın gayleleri sana hiçbir şey tesir etmez. Ne kadar uzak olursan Allah'tan o kadar sen huzursuz, mutsuz, bereketsiz, ne kadar kötülük varsa o vakit sende olur. Hastalıktı, fakirlikti, şeydi, hiçbir şeyin tesiri olmuyor Allah'la beraber olduktan sonra. Bu Allah'ın Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Azimüşşan'da bildirdiği husustur. İnsanlar birisi bir şey söyler, onu yapayım da ben daha mutlu olayım diye uğraşır. Bir, bizi yaradan Allah Azze ve Celle bizim nasıl mutlu olacağımızı ondan daha iyi bilecek olan var mı? Haşa. O biliyor.
Sır yarattı bize, bizi yarattı, sırrı da verdi. Nasıl mutlu olacaksınız, nasıl huzurda olacaksınız, nasıl itminan olacaksınız diye onu da göstermiş bize. Ama insanlar oğlu başka yerlerde arıyor bu mutluluğu. Bazıları işte bir ufak tefek şeyler yapıyorlar. Bazıları o da yetmiyor. Ee, Allah'tan uzak olanlar sigara içiyor, içkisini içiyor, içki de yetmiyor. Ee, başlıyor uyuşturuculara şey yapmasın. E, yani ters tarafta huzuru, mutluluğu arıyor. Onlar ne kadar ona batarsa o kadar daha berbat ediyor insanı. Onlardan e, kurtulup onlara itibar etmeyen insan, Allah'a yönelen insan odur mutlu olan, huzurda olan, itminan olmuş olur. Allah hepimize bu iman kuvveti versin ki bu Allah'la beraber olalım. Daim Allah zikri kalbimizde olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.